Her zaman arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynuyoruz. Bugün Happy Wheels N D N G Batur'a özel yapılmış e, haritalara deneyeceğiz. Bir bok yapamayacağımızı biliyorum. Evet. Kazandık mı? Beleşten kazanamıyorsunuz. Bekle. Buna şununla deneyelim. Sıkıtır, sıkıtır ne lan? Hı hı. Hı. Bu arada oyun çok kanlı. Kanı çok sevmiyorsanız oynamayın. Pogo. Lütfen bana küfür etmeyin çünkü çok pogo, çok o kadar iyi pogocu değilim. Noob Cezar. Cezar dedim ya. <laughs> Ama yazık kafama. Hop. Amatör. Hop. Normal pro mu? X X X X Pro N S. <laughs> Ya bana küfür ediyor olabilirsiniz. Bu arada daha fazla Happy Wheels videosu istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve orada abone ol tuşunun yanında bir tane zil var ya, ona tıklasana, bir de bütün videoları yap. Yani yani daha fazla video istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Sadece Happy Wheels videosu değil. Yani güzel bir like gelirse, yani iyi bir like gelirse devam edeceğim. Hop. Benim iki saattir noob oynamamı izliyor olabilirsiniz. O yüzden <laughs> özür dilerim. Noob. Yok abi. Exit to menu. N D N G Batur Şişko. Şişko'yla macera. <laughs> Böyle yavaş yavaş. Hadi. Hadi. Tamam. Hadi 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 hadi. Hocam beni aldatıyor olamaz internetten. Bitirdim. Bitirdim. <laughs> Şişko öldü. Hızlıydı. N D N G Batur X X X Pro. Onu ben baba oğulla yapmak istiyorum.
Bu ne lan? He, bu Poco'cuymuş. Tamam o zaman. Pogo stick. Pogo Free. Noob. Ya. Burada insan sıkışıyor kardeşim. Bu, bu çok eski bir şey ama onu yapan eğer bir gün bu videoyu izlerse ona söylüyorum. Lütfen yani böyle yapma yani. Çok dar olmuş. Çok dar olmuş, o yüzden biraz zor yapıyorum. Yani gittikçe genişliyor ama gerçekten çok dar. X X X Pro N S. Hop. Well played. Hadi. Oh, topların içerisine düştüm. Aynı Pogocu gibi. Dopum. Pogocu tam bir dop. Eğer güzel bir like gelirse Eren Baba'ya özel yapılan mapleri inceleyeceğiz. Ee, o ondan sonra o videoya da bir güzel bir like gelirse Enes Batur'a özel yapılan Happy Wheels maplerini inceleyeceğiz. Yani hop zıplayamıyorum şu toplar yüzünden. Daha zor yapılmış. Tamam güzel, bu taraflar geniş de. İlk başlar biraz dar yani. O yüzden e, o tarafı güzel olmamış. Ama beş yıldız. Oha! Pogo. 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 Orta. <laughs> Ortaya geçtim hemen. Pro'ya doğru. <laughs> Ya ya ya. Hmm. En azından ben çok Happy Wheels. Neyse. Çok Happy Wheels oynuyorum ben. Bekle. Bu arada oynamak için linkini bırakırım ama Flash Adobe Player istiyor. Hani eklentisi ya ben bunları yapamıyorum. Arkadaşlar hangi tuşa basmamız gerekiyor? Bak işte. Al işte. Nasıl kaldıracağım ben? Heh. Tut. Nasıl tutuluyor bununla mı? Tutabilmesini bilsem hepsini ağzına ağzına vuracağım. Çünkü daha yeni oynuyorum. bir nokta iki. Hoş geldin. Pogum. Pogum. Ogo dediğinden.
Pogo evet. Puy. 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 Yapamadım. Puy. Hop. Puy. Hayda, Galatasaraylı değilim. Fenerbahçeli de değilim. Beşiktaşlıyım beyler ben. Beşiktaşlıyım da. Şuradan nasıl geçeceğim? Beşiktaş'ı daha iyi yapmışlar. Daha zor yapmışlar ya. Beşiktaşlı galiba. Ya da Baturay Beşiktaşlı diye yapmış. Baturay Beşiktaşlı mıydı lan? Beşiktaşlıydı Baturay ya. Enes Batur Fenerbahçeliydi, onu biliyorum. Enes Batur'un ikinci kanalından biliyorum onu. Ali Koç da forma yapmış. Ali Koç'un forma mı yaptırmış? Neydi işte, hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum, çok oldu. Çok oldu. Enes Batur'un ikinci kanalına bakalı çok oldu. Çünkü neredeyse herhalde bir senedir video atmıyor o kanala. Enes Batur iki. Bence Enes Batur'un oyun çekmesini özlediniz mi? Biliyorum, birçok kişi özledi. Birçok kişi özledi biliyorum. Hayda, bacaklarım yok. Nasıl pogo yapacağım? Ha. Biliyorsunuz, e, biliyorum ben. Ay ben niye bunu seçtim ya? E, herkes biliyorum. Yorumlara hep yazıyorlar. Eski Enes Batur yazıyorlar. Hep böyle isti, yorumlarda yazıyorlar. Keşke şöyle bir kanal, oyun kanalı açsa Enes Batur. Furkan Yaman gibi. Yani Furkan Yaman gibi böyle oyun kanalı açsa güzel olur bence. Mesela e, e, Takla King gibi böyle oyun kanalı açsa güzel olur Enes Batur'da yani. Ya da e, ikinci kanalına oyun videoları atsa bence güzel olur yani. Ne, ne diyorsunuz? Acaba Happy Wheels videolarını neden sildi Enes Batur? Silmeseydi keşke. Çok güzel.
Çok eğlenceli videoları vardı. Bir de şey baba oğul John'la Jimmy miydi onun? Onu hatırlamıyorum. Geçemiyorum. Pogocu değilim ben. Pogo'yu oynayayım. Pışık. En azından fena değil yani. Pışık. Ben bunu telefonla daha iyi oynuyorum ya. Telefonda da videosunu çekebilirim. Ama biraz kastım ben telefonu. Oynadım yani. E, neden Ege Baturay intikam. Bu ne? Bunu seçeyim mi? Yo, bu çim biçme makinesi böyle. Biçiyor. Oo. Oh ne güzel biçiyor. Oh beyni biç biç biç. Beyler. Yorumları psikopat yazmayın. Yorumları psikopat mı yazmayın. Psikopat değilim tabi. Ne öyle olayım da zevk alıyorum. Vaa! Düşünsene gerçekte. Oha. Düşünsene gerçekte size böyle yapıyorlar. Çim biçme makinesiyle şey yapıyorlar. Lütfen şu karakteri seçiniz diyor. Evet. Ben de o karakteri seçtim. O çocuğu kıyma yapmadan olmaz. Dombili'den anladım zaten. Dombili derken bunu seçeceğiz yani. Anladım. Babasını da. Ee, niye ben? Ee, öl. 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 Biçiyorum. Çim biçme makinesinde in- insan biçiyorum. Ne kadar psikopatım iyi. Azıcık göbeğim var. Ama hop bu madenci değil mi? İşte merak ettiğin büyük insan. Bu ey. Oo, onu kıyma yapıyorum. Güzel yemek yemişsindir sen. Senden güzel kıyma yapılır ha. Ne kadar psikopat. Psikopatım. Kendi ayağımı koparmaya çalışıp ben geldim. Ha teyze. Ben olmasam da olur ha. Ben bak. Ben seni biçmeden duramam ha. Herkesi biçtim. Seni biçmeden olmaz. Seni de biçeceğim. Seni de biçeceğim. Gel kaçma. Kaçma. Seni de biçeceğim. Kaçma. He ne? Kafasını zaten biçtim. He. Çok psikopat bir oyun ya bu. Kanı onu bunu çok sevmiyorsanız yani parçalanmayı falan. Oynamayın.
Onu da kıyma yaptım. O da kıyma oldu. Aa, seni de unutmadık Noel. Helikopterimi veririm sana. Helikopter gerekmez. Dombili fight. Oha. İntikam aldım. İntikam. Hepsini biçeceğim. Hepsini biçeceğim. Neden biçemedim? Ben bundan çok zevk aldım. Oynayacağım arkadaşlar. <laughs> Ben bundan çok zevk aldım. N D N G Baturay Buba. Abi map'imi oynarsam mutlu olurum. Bırak kendi yapsın bir tarafta. Oyun biraz kasabilir. G T A beş Online'da yaptığım map'i de oynamayı unutmayın. İsmi N D N G Baturay demiş. Ama ben Baturay değilim. Ne kadar komik, ne kadar komik. Bu ne ya? Güzel ama. Beğendim. Ellerine sağlık. Yapalım. Ama bayağı eski yani. iki bin on altı. Lan oyun bug'a girdi, bu ne? <clears throat> Ne oluyor abi? Çim biçme makinesini çok seviyorum. Milleti izliyor böyle. Pogo. Yok, Pogo'yu oynamayalım. Dombili'yi seçelim mi? Dombili. Yok, Pogo'cuymuş. Yok, Pogo'cuysa çıkalım hemen. Ya da deneyelim. Puy. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Happy Wheels videosu istiyorsanız e, orta, ortalarda dediğim gibi yap, yap, yapmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.